Ya ilk defa görüyorum.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an yine e, Bilecik Bozüyük'ten gelen Fiat Marea marka bir araçla birlikteyiz. Aracımızda çeşitli arızalar vardı. Özellikle çekiş düşüklüğü, silkeleme vesaire gibi problemleri vardı. E, aracımızı ele aldık. E, aracımızda özellikle bujilerin yanlış olduğunu tespit ettik. Öncelikle bujilerini değiştirdik. Daha sonra e, profesyonel yol ve A F R ayarına çıktık aracımızda. Aracımızın e, ayarlarında ciddi anlamda bozukluk vardı. Tüpünü de daha yeni taktırmış e, kullanıcı. E, sonra biz de gerekli düzeltmeleri yaptık. Gerekli düzeltmeleri yaptıktan sonra aracımız hazır bir hale geldi.
Ya insan bir de içine sinecek yani psikolojik olarak.
Tabi burada işçilik çok önemli. İçinize sinmesi gerekiyor.
En şişkin o arabayı her beş bin lira aldım.
Artık işlemlerimiz bitti, ayarlarımız bitti. Servisimize dönüş yoluna geçtik.
Dönelim sağdan.
Şimdi abimizin görüşlerini alalım. Nasıl oldu abi araç?
Vallahi geldiğimden çok farklı. Şu an gaz tepkimeleri falan çok iyi oldu. Hani benzinde bir farkı yok. Ee, nasıl söyleyeyim yani acayip bir şekilde bir fark var yani. Bunu devamlı kendi aracımı kullandığım için biliyorum.
Hı hı.
Ee, tabii ki tepkimelere dikkat ettim. Deneme sürüşümüz A F R ayarlarında. Gayet başarılı, güzel. Ee, Merve Otogaz gerçekten bu işi biliyor. Şimdi ben de inandım. Çünkü şahit oldum. Birebir içindeyim ve yaşıyorum yani şu anda.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Evet, burası Kütahya ve bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz efendim. Kalitenin adresi olması gereken her noktaya ayrı ayrı titizlikle dikkat ederekten yaptığımız ayarlar neticesinde sonuca ulaştık. Müşterimizi gönül rahatlığıyla yolcu ediyoruz efendim. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.